Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerinde son testimize geldik. Bu videoda polinomlarla ilgili olan ÖSYM tadında bir testini de çözeceğiz ve kitabımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Değişkenlerin üstleri doğal sayı, katsayıları gerçel sayı olan fonksiyonlara polinom denir. Buna göre hangisi polinom değildir? Şimdi 5 burası sabit, zaten x üzeri 0 yazarsak 0'ın kuvveti sonuçta x'in kuvveti doğal sayı olduğu için bir polinomdur. Aynı şekilde burada da yine x üzeri 0 var, 2 var, yine bir polinomdur. Ama burada 1 bölü x, x üzeri eksi 1 olarak yazılacağı için eksi 1 doğal sayı olmadığından polinom değildir. İkinci soruda denklemin kökleri x1 ve x2 olmak üzere demiş. Denklemin kökler çarpımı kökler toplamının iki katı olduğuna göre. Şimdi bu denklemin kökler toplamına baktığımız zaman eksi b bölü a'dan k eksi 2 gelecek. Kökler çarpımı ise c bölü a'dan 3k. Kökler çarpımı burasıydı. Kökler çarpımı kökler toplamının iki katı olduğuna göre demiş. Buradan 2k eksi 4 eşittir 3k. K değerimize eksi 4 geldi. Bize de onu sorduğu için cevabımızı bulduk. Üçüncü soruda px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan PA'dır demiş. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? Böleni 0'a eşitledim. X eşittir 3 geldi. Yerine yazdığımız zaman P, P3 değeri kalana eşit olacak. Şimdi önce P3 polinomunu bulalım. X yerine 3 yazdığımız zaman 9 eksi 6 eksi 3'ten 0 geldi. P3 değerimiz 0. P0'ı şimdi bulmamız lazım. Burada x yerine 0 yazarsak 0 eksi 0 eksi 3'ten cevabımız eksi 3 geldi. Dördüncü soruda diskriminant b kare eksi 4ac eşittir 0 durumunda denklemin çakışık iki gerçel kökü olmaktadır demiş. Buna göre denklemin iki gerçel kökü olduğuna göre şimdi diskriminantını 0'a eşitleyeceğiz. Diskriminantı da hatırlayalım. B kare eksi 4ac diyorduk zaten. Burada b değerimiz a'nın burada x'in katsayısından eksi a karesini aldık. A kare eksi 4 çarpı a dediğimiz değer x karenin katsayısıydı. C de buradaki sabit, yani eksi a eksi 1 değeri. Bunun 0'a eşit olması gerekiyor. Buradan a kare eksi 4'ü dağıttığımız zaman 4a artı 4 eşittir 0 geldi. A değeri kaçtır demiş. Şimdi burası da a artı 2'nin karesidir. Eşittir 0. Buradan da a değerimiz eksi 2 oldu. Beşinci soruda px polinomunun x eksi k ile bölümünden kalan pk katsayılar toplamında p1'dir. Bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan. Şimdi bölüm 0'a eşitledim. X eşittir 2 geldi. Yerine yazdığımız zaman p2 değerimiz 4 artı 2a artı b ile katsayılar toplamı eşittir. Katsayılarda da x yerine 1 yazıyorduk. Yerine yazdığımız zaman P1 eşittir 1 artı a artı b. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. 4 artı 2a artı b, a artı b artı 1'e eşit. Buradan b'ler gitti. A'yı buraya aldık. 2a eksi a'dan a geldi. 4'ü diğer tarafa aldım. A da eksi 3 oldu.
6. soruda dizgi sırasında yapılan hata sonucu ikinci dereceden bir denklemi sabit terimi yanlışlıkla 6 yerine eksi 6 yazılmış ve kökler eksi 2 ve eksi 3 bulunmuş. Hata yapılmamış olsaydı denklemin kökleri hangisi olurdu? Şimdi hata yapılmış halindeki o denklemi bulalım öncelikle. Mesela kökler bunlarsa t değerimiz kökler toplamı eksi 5 gelecek. Kökler çarpımımız ise ç değerimiz ise kökler çarpımından da 6 gelecek. Şimdi denklemde normalde şöyle yazıyorduk. X kare eksi t x artı ç eşittir 0. Buradan x kare t yerine eksi 5 yazdığımız zaman burası artı 5x artı 6 eşittir 0 geldi. Şimdi burada 3 ve 2 olduğunda köklerimiz eksi 3 ve eksi 2. Bu şekilde yazılmış. Ama şimdi şöyle söylüyor. Sabit terim yanlışlıkla 6 yerine eksi 6 yazılmış ve denklemin kökleri bu şekilde bulunmuş. O zaman normalde buradaki değerimiz de x kare artı 5x. Sabit terimi, sabit terim dediğimiz biz buna bir px polinomu olarak yazarsak şöyle diyelim. Px yazdığımız zaman buradaki sabit terimimiz 6. 6 yerine yanlışlıkla eksi 6 yazılmış ve bu denklem elde edilmiş. O zaman şöyle aslında normalde denklemin hali px eşittir x kare artı 5x. Burada eksi varmış ki eksi 6 yerine eksi 6 yazılmış ve eksi 6'dan burası 6 olmuş. Ama normalde 6 yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla aslında polinom şöyle olacakmış. X kare artı 5x eksi 6 olması gerekiyormuş. Bu şekilde olsaydı kökler neler olurdu diye soruyor. Şimdi burada çarpanlarını ayırdığımız zaman şöyle söyleyebilirim. 6'ya eksi 1 dersem çarpımları eksi 6, toplamları 5. Buradan da köklerimiz eksi 6 ve 1. O yüzden de cevabımız C şıkkı geldi. 7. soruda denklemin kökler toplamı eksi b bölü a olmak üzere demiş. Denklemin kökler toplamı hangisidir? Şimdi öncelikle denklemimizi düzenlememiz lazım. Burasını x eksi m ile, burasını x eksi n ile çarpıp düzenleyelim. Xm eksi m kare artı nx eksi n kare bölü bunlara çarptığımız zaman x kare eksi mx eksi nx artı m çarpı n geldi eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak x çarpı m eksi m kare artı n çarpı x eksi n kare eşittir x kare eksi mx eksi nx artı m çarpı n değeri geldi. Şimdi buradaki ifademizde x kare terim zaten bu tarafta kalsın. Burada eksi mx eksi nx değerimiz var. Biz buradaki nx'i ve eksi buradaki x m'yi karşı tarafa aldığımız zaman şöyle gelecek. Eksi 2 tane mx. Bunu diğer tarafa aldığım zaman eksi 2 tane nx. Burasını eksi 2 parantezine yazarsam eğer m artı n x geldi. Daha sonra buradaki sabitleri de karşı tarafa alacağım. Yani m kare eksi n kare. Burada da m çarpı n değerimiz var. Buna göre kökler toplamını istiyor. Kökler toplamımızda eksi b bölü a diyorduk. B değerimiz x'in katsayısı. Eksi ile çarptığımız zaman 2m artı 2n. A değerimiz de 1 zaten. O yüzden de cevabımız 2m artı 2n gelmiş oldu. 8. soruda denklemin diskriminantı b kare eksi 4ac şeklindedir demiş ve denklemin iki eşit kökü olduğunu, diskriminantı 0 olduğunu söylüyor.
Buna göre eşit iki kök olduğuna göre a kaçtır? Diskriminantını bulalım. B kare eksi 4ac diyorduk. B'nin karesini aldım. Eksi 4 çarpı a değerimiz 1, c değerimiz de eksi a. 0'a eşitlediğimiz zaman 4 artı 4a eşittir 0'dan a değerimiz de eksi 1 geldi. 9. soruda ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri delta'dan yani b kare eksi 4ac iken demiş bu şekilde bulunur. Buna göre denklemin büyük kökü küçük kökünün kaç katıdır? Şimdi öncelikle burada diskriminantını bulalım. B'si burada 2 kök 2'nin karesini aldım 8. Eksi 4 çarpı burada eksi 4 AC diyorduk. A'sı 1 zaten. C'si de 1. Diskriminantı 8 eksi 4'ten 4 geldi. Daha sonra köklerimizi bulalım. X1 eşittir eksi b diyorduk. Bunu eksiyle çarptık. 2 kök 2 artı kök delta. Delta'da kök delta'da 2 geldi. Bölü 2a diyorduk. A da zaten burada 1. O yüzden 2 geldi. 2'ye böldüğümüz zaman kök 2 artı 1. Diğerinde de aynı şekilde x2'de de burada tekrar 2 kök 2. Bu sefer aradakini eksi yazıyoruz. Yani eksi 2 bölü 2'den kök 2 eksi 1 geldi. Büyük kök küçük kökün kaç katıdır demiş. O zaman kök 2 artı 1'i kök 2 eksi 1'e bölmem lazım. Bunun için de burada paydayı öncelikle eşleniğiyle çarpalım. Kök 2 artı 1 ile çarparsam bu ifadeyi 2 artı kök 2 artı kök 2 artı 1 bölü 2 eksi 1'den 1 geldi. Düzenlediğimiz zaman da 3 artı 2 kök 2 değerini bulmuş olduk. 10. soruda denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'ya eşittir. Buna göre denklemin kökler toplamı ile denklemin köklerinin hangilerinin kökler toplamı eşittir? Şimdi öncelikle bu denklemin kökler toplamı bulmak için burasını dağıtalım. X kare eksi 6x artı 8 eksi 8 eşittir 0'dan. Buradan x çarpı x eksi 6 eşittir 0. Köklerimiz 0 ve 6 geldi. Kökler toplamı o zaman burada 6'ymış. Bu denklemin kökleri zaten direkt 0'a eşit burası. Bunun kökleri 3 ve eksi 3. Kökler toplamı 0 geldiği için birinci öncül olmaz. Buraya bakalım. Burayı yine çarpmamız lazım. X kare 7x eksi x'ten 6x geldi. Eksi 7 artı 7 gitti. Buradan x parantezine x artı 6 eşittir 0 dersek 0 ve eksi 6. Bunların toplamı eksi 6. Bize 6 lazım. 2 de olmaz. Burayı da yine aynı şekilde çarpıp düzenleyeceğim. X kare eksi 8x artı 3x'ten eksi 5x eksi 24 eksi x eşittir 0. X kare eksi 6x eksi 24 eşittir 0 geldi. Kökler toplamı direkt eksi b bölü a'dan da bulabiliriz ki buradan direkt eksi b bölü a'dan 6 bölü 1'den 6 geldi. Kökler toplamı istediği gibi 6 olduğu için cevabımızı bulmuş olduk. 11. soruda a ve b birbirinden farklı gerçel sayılar olmak üzere derecesi en az 2 olan bir px polinomunun demiş ile bölümünden şeklinde bulunur. Buna göre bu polinomun x kare eksi 5x artı 6 ile bölümünden kalan hangisidir demiş. Şimdi bu ile bölümünden bunu bir çarpanlarına ayırırsam x eksi 3, x eksi 2 şeklinde gelecek. Bu formülü yerine yazalım o zaman. PB yani şöyle diyeceğiz. Buradaki köklerimiz 3 ve 2. Yerine yazdığımız zaman P3 eksi P2 bölü 3 eksi 2 Çarpı x eksi 3. Burada önce a'yı yazmış. O zaman 2'yi yazacağım. A'yı 2 aldık çünkü. X eksi 2 artı p2. Bu formülü uygulayalım. Şimdi P3 değerimiz buradaki ifadede bize bu polinomu vermişti. P3 değerini bulmam lazım. X yerine 3 yazacağım o zaman. Şöyle bulalım. P3 değerimiz x yerine 3 yazdığımız zaman 27 çarpı 2'den 27 çarpı 2'den 54. 3 yazdık eksi 45. Eksi 9 artı 4. Burası zaten 9 geldi. Eksi 9'lar gitti. 4 kaldı. P3 değerimiz 4. P2 değerimizi de aynı şekilde bulalım. X yerine 2 yazdık 16. 2 yazdık eksi 20. 2 yazdık eksi 6 artı 4. Eksi 4 ile 4'ler gitti. Buradan da eksi 6 kaldı. 3 eksi 2'den 1 zaten. Burası 10 geldi. O zaman şöyle yazalım. 10 çarpı x eksi 2 artı P2. P2'yi de eksi 6 bulmuştuk. 10x eksi 20 eksi 6'dan 10x eksi 26 değeri gelmiş oldu. 12. soruda ax kare artı bx artı c denkleminin kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a, kökler x1 ve x2 olduğuna göre a değeri nedir demiş. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifadeyi çarpıp düzenlesek x1 çarpı x2 artı 2 tane x1 2 tane x2 olduğu için 2 parantezinde x1 artı x2 yazacağım. Artı 2 çarpı 2'den 4. Burası 16'ya eşit. Kökler çarpımımız c bölü a'dan 2 geldi. 2 çarpı kökler toplamımız eksi b bölü a'dan a geldi. 4'ü diğer tarafa alırsak 12. Buradan 2a hatta 2'yi de aldım 10. A da buradan 5 geldi. 13. soruda bir px polinomunun çift derece terimlerin katsayılar toplamı p1 artı p eksi 1 bölü 2. Buna göre çift derece terimlerin katsayılar toplamı nedir? Önce bir p1'i bulalım. X yerine 1 yazdık. 3 üzeri 3'ten şöyle diyelim direkt. 3 üzeri 3 hatta 27 diyelim. Çarpı x yerine 1 yazdık. Eksi 1'in karesinden 1. P1 27. P eksi 1 aynı şekilde bulalım. 1'in küpünden 1. Eksi 1 yazdığım zaman 2 artı 1'den 3. 3'ün karesinden de 9 geldi. Yerine yazdığımız zaman 27 artı 9 bölü 2. Yani buradan da değerimiz 36 bölü 2'den 18 oldu. 14. soruda kökler x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklem bu şekilde verilmiş. Kökler x1 ve x2'dir. Buna göre ikinci dereceden denklem hangisidir? Şimdi şöyle yapabilirim. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 ise ben x yerine x1 yazdığım zaman bu denklemi sağlayacak. X1'in karesi eksi 2x1 eksi 4 eşittir 0. Aynı şekilde x2 yazdığım zaman da sağlayacak. x2'nin karesi eksi 2x2 eksi 4 eşittir 0. Şimdi buradaki ifademizde x1'in karesi eksi 3x1 demiş. Bunu şöyle düzenlesek. Bu kökleri bunlar olan ikinci dereceden denklemi istiyor bizden bu arada. O zaman aslında şöyle yapacağım. Önce bir t değerini buradan bulabilirim. T değeri için bunların ikisini toplayacağız.
Bunları da şöyle düzenleyip toplasak daha iyi olacak. Mesela ben burasını x1'in karesi eksi 2x1 eksi x1 eksi 1 diye yazarsam zaten x1'in karesi eksi 2x1 değerini bunu karşı tarafa aldığım zaman burasını 4 buluyorum. 4 eksi 1'den 3, 3 eksi x1 geldi. Köklerden biri bu. Burasını aynı şekilde düzenleyeceğim. X2'nin karesi eksi 2x2 eksi x2 eksi 1 diye yazdım. Burası yine aynı şekilde bunu diğer tarafa aldığım zaman 4. Buradan da diğer kökümüz de 3 eksi x2 olarak geldi. Şimdi köklerimiz bunlar olduğuna göre kökler toplamımıza bakalım. 6 eksi x1 eksi x2. Eksi parantezinde x1 artı x2 geldi. Kökler toplamımız bu. Kökler çarpımıza şöyle yazalım. Bu ikisini çarptığım zaman 3 eksi x1 3 eksi x2. Buradan 9 eksi 3x2 eksi 3x1'den eksi 3 parantezinde x1 artı x2 x1 çarpı x2'den de bu şekilde geldi. Şimdi ikinci dereceden denklem hangisidir demişti. T değeri, şimdi burada şöyle yapalım. Normalde denklemi nasıl yazıyoruz? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. X kare eksi t değerini bulmam lazım. X1 artı x2. Bunu da şu denklemden tekrar bulabilirim. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 ise kökler toplamımız x1 artı x2'den 2. Kökler çarpımımız da c bölü a'dan eksi 4. O zaman x1 artı x2 değerimiz 2 ise 6 eksi 2'den 4 geldi. Burası eksi tx'ten eksi 4x. Ç yerine de buradaki yerine yazacağım. X1 artı x2 2 idi. Çarpımları eksi 4. Bu işlemi yaparsak eksi 6. 9 eksi 6'dan 3. 3 eksi 4'ten de eksi 1. Ç değerimiz de eksi 1'miş. Yani denklemimiz x kare eksi 4x eksi 1 eşittir 0'dan A şıkkı gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, böylece 3-4-5 yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerini tamamlamış olduk. Bu zamana kadar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bir sonraki kitap çözümlerinde veya konu anlatımlarında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.